Değerli CamGöz izleyicileri, bugün pazar günü saat iki gibi civarında balığa çıktık. Aslında e, hazırlığımız da yoktu. Aniden oluştu. Karataş'a gidiyoruz. Güzel bir meramız vardı daha önce. Çupra veriyordu. Orayı deneyeceğiz şimdi. Mikail kardeşimiz araç sürüyor. Burada canımız ciğerimiz Cemal abimiz var. Ayağı sakat şu anda. Yaklaşık e, bir on beş yirmi günden beri yatıyor ama e, yine de bizi kırmadı, çıktı. Balık sevdası böyle bir sevda işte. Burada da tabii Türkiye'nin e, en iyi kadın balıkçısı, surf casting kraliçesi.
Surf casting kraliçesi.
Bu da minik balıkçımız. Gidiyoruz meraya doğru. Daha sonra tekrar videolarımıza devam edeceğiz. İnşallah güzel bir av olur. Bizim amacı de aynen bizim amacımız balık değil.
Deli Toros'ta hava devam.
Sportif faaliyet yapıyoruz burada. Gelecek nesillere balık bırakıyoruz. Bakacağız, eğer küçük bulursak salacağız tekrardan.
Birkaç tanesi duruyor.
Malzemelerimiz burada. Bagaj dolu. Tabi üstte de tavanda da malzemelerimiz var. Sörf kamışlarımız. Tekrar görüşmek üzere. Avımız devam ediyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, meramıza geldik. Takımlarımız hazır. Surf casting yapıyoruz. Yani güzel bir mera. Dalgada ufak bir kıpırdama var. Oynak da var biraz ileride ama tabii kefal olduğunu düşünüyoruz. Meramız bura. İlker kardeşim bir atış yapacak arkadaşlar. Bir atışını izleyelim.
Topalı da topalı topalı.
Bekle. Evet, Mikail kardeşimizin atışına bakalım.
Ulan.
Evet, şimdi Cemal Bey'i izliyoruz. Evet, sizi bekliyoruz.
Benim oğlum atacak amca.
Oğlum mu atacak? Tamam.
Allah attığı yere bakar mısın Mikail amca? Şimdi ben atarsam takılırsın.
Abi yok ya, burada ya. Benim hizzamda abi. Ama çapraz gitmiş. Sen de çapraz at.
Daha önümde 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 bak burada.
At at. Nerede?
Aha aha bak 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 bak.
Aha abi burada ya.
Bak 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 ikisi de orada.
Hani? Hani?
Evet sevgili dostlar, küçük balıkçımızın olta çekişi.
Cemali Bey, ne kaçırdınız?
Şey
Bir şey kaçırmadın mı?
Evet. Balık yemi yemiş gelmiş.
Balık yemi yemiş.
Ama bu sefer tutturamadım.
Hadi bakayım rastgele.
Eskiden balık, balığı tutturuyorduk, balığı avlıyorduk. Şimdi bugün avlayamadık, tutturamadık.
Sabahat ablamızın yem takış şekli.
Çünkü
Gösterme arkadaş beni.
Lalo
Balık açmış. Engel tanımıyorum hiç yok.
Hastayım dedi.
ya
Ama balıktan kaçamadı.
valla sadece bir kereliğine kaçırdım.
Biri hasta, biri topa.
Ha ha ha.
Yalnız yemlerimiz dökülüyor maşallah.
Sadece bir kereliğine kaçırdım.
Balıkçı ekibine bak arkadaş ya.
Bir kereliğine balık
Ahmet Kaya'nın sen ben o zaman golünü boşuna paylaşmadık.
Bak ne balıklar çıkacak bugün.
İlk toparlayıp
Biri topal, biri hasta.
Hadi bakalım. Atıyorum.
Hadi bakalım.
Gel oğlum gel atalım.
Balığı ben
Gel yanıma gel. Çevir bakalım.
Sahili güzel balık basmış. Bir de şu ağ olayı olmasa ne kadar güzel olacak ama. Ava devam ediyoruz. Evet saygıdeğer arkadaşlar. Gürbey kardeşimiz geldi. İki yıl aradan sonra yapıştırdı.
Bunda da var bir şey.
Mırmırımız gelmiş.
Bak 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 o hayvanı tutarım hayvanı. Hatırlıyor musun modeli?
Güzel bir boy.
He. İşte senin oltanı da var mı?
Oğlum sana hangisi? Dalga o dalga.
Ya fotoğraf çek ya. Dur dur şöyle.
Fotoğraf. Baba mırmır de yaptı. İki yıldan beri balığa çıkmıyordum. İki yıl oldu. Güzel bir mırmır aldık. İdare eder. Herkese rastgele balıkçı arkadaşlar.
Kim demiş bayanlar sörf yapamaz diye?
Yani Türkiye'ye sörfü öğreten kadın kim?
Sabahat Bal Yoğurtçu.
Ya. Türkiye'de sörf yapan ilk bayan sörfçümüz işte.
<laughs>
Surf castingçimiz.
Yandan yapacağım.
Kim seni beğenmiyormuş ya?
Yeni yetmeler, yeni çıkanlar.
Bak.
He.
Ne diyorsun onlara, burada bir mesaj yolla bakın.
Yok, her herkesin, her bayanın sevmesini ben isterim. Yani bu güzel bir hobi. Ama e, bazen neyse,
Abartmaya gerek yok diyorsunuz yani.
abartmaya gerek yok. E, bu hobi gönül işidir. Böyle gösteri, gösteriş işi değil yani.
Adamsın.
O yüzden e, gönülden e, bu hobi yapanlara selam olsun.
Tabii.
Gösteriş için yapanlar da fazla uzun sürmüyor zaten. Çabuk yoruluyor.
İki yıl aradan sonra ilk defa geliyoruz değil mi?
Aynen öyle, pandemi. E, normal genel sıkıntılar, sağlık sorunları derken ama hava güzel.
Pandemi, yasaklar.
İnşallah bu denizden de üç beş bir şey alırız diye.
İnşallah, inşallah.
Bu karanlık içinde. Kurtlar gece çıkıyor hava.
Tabii biz de gece çıkacağız.
<laughs> Aynen öyle Mikail.
Hadi bakalım.
Balıkta olan herkese selam.
Aleykümselam diyelim.
Evet, bir vuruş aldık. Mikail kardeşimiz, var mı bir şey?
Var var var.
Evet, balık geliyor. Bakıyoruz. Var mı? Vuruyor mu?
Geliyor bak bak bak. Gel.
Geliyor, geliyor, geliyor. <coughs> Güzel bir çupra. Evet kardeşim, rastgele.
Eyvallah canım.
Şöyle bakalım bir. Arkadaşlar çupramız bu. Güzel bir çupra aldı Mikail kardeşimiz. Kardeşim rastgele. Biraz sar istersen.
Teşekkürler. Galiba birbirine dolanmış. Evet arkadaşlar, Gürbey arkadaşımız da bir vuruş aldı. Geliyor mu? Asansör kullanıyoruz arkadaşlar. Ufak mı?
Ya yok ya da ufak.
Bıraktı.
Dur yerden biliyorum.
Şöyle bir manzaraya bak arkadaşlar. Gürbey, bu manzaraya karşı her kula nasip olur mu? Yemek yiyorduk, yemeğe bıraktık arkadaşlar. Tek kalmaz.
Benim var oğlum onun yanında. Evet. Gariban sofrası buyurun arkadaşlar.
Gariban sofrası.
Zenginler bile yapamaz bunu yani. Öyle mi Cemal Bey?
Yoğurtçu ailesiyleyiz. Sabahat Bal Yoğurtçu. Arka arkaya vuruşlar alıyoruz arkadaşlar.
Ha o da vuruyor ha.
Geliyor mu? Çek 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 çek. Var var var.
Ne yapıyor lan bu?
Var mı?
Bıraktı lan.
Bıraktı mı?
He seninkine mi takılmış? Ne yapmış? Bıraktı lan.
Bıraktı mı?
Eyvallah.
Tut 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 tut. Ben hemen onu çekeyim. Tut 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 tut.
Vurdu mu Miço?
Bak var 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 var.
Var mı?
Oo. Geliyor baba geliyor. Bana doğru yüzüyor.
Benimki de öyleydi. Bana doğru yüzüyordu.
Nasıl bak?
He? Yok ya, var mı?
Bıraktı mı lan?
Bırakmış. Bırakmış mı?
Bırakmış galiba. Var var. Geliyor. Geliyor dedi Gürbey.
Lan daha atar atmaz lan Miço.
Atar atmaz vurdu dedi. Oo barbun.
Barbun barbun. Atar atmaz lan, hemen vurdu lan.
Oy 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 oy. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Çeşidimiz bol.
İyi yutmuş. At hemen at Miço at.
Hadi rastgele. Benim öbür oltaya da vuruyor.
Yemimiz de duruyor. Sağ ol kardeşim.
Havada kararıyor.
Ay bir taraftan, gün batımı bir taraftan, deniz bir taraftan arkadaşlar. Muazzam, muazzam. Hadi rastgele. At hemen, at hemen, at hemen. Balık hızlı. Oo.
Aa, attım. Bir dakika geçmedi.
Hadi rastgele. Evet arkadaşlar, ışıklı asansörümüzü taktık. Şu an vuruş bekliyoruz. Aksiyon dolu bir av geçiriyoruz. Bir oraya bir oraya koşturmacamız devam ediyor. Bu engamede de ben size video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Küçük balıkçımız da ayakta. Balık birdenbire hızlandı. Hadi rast gelsin.
Gönlümün efendisi.
Ah bak işte böyle balık çıkacaktı, balık aldılar bu.
Cemali gönlümün efendisi geliyor dedi.
Geliyor gönlümün efendisi kara kulak.
Ama nasıl gömdü ha?
Kara kulak geliyor gönlümün efendisi. Babam da burada, Cemal Baba.
Cemal abi duygularını alalım.
Ne alacağım? Duygularımı.
Evet.
Vallahi duygularım uzun bir arada
Gerçi senin duygun orada ee, şey çekiyor, balık çekiyor ama
balık çekiyor benim duygularım, hislerim hep orada bak benim.
Duygularımı bütün takipçilerimle paylaşıyorum.
<laughs> Sar babacığım.
Cemali kanalımıza abone olsunlar mı?
Olsunlar.
Sar, sar.
Bize destek olsunlar mı?
Olsunlar.
Hadi bakalım. Ce
Çekiyorum, hadi bismillah.
Vira bismillah. Yürü.
Yürü yürü be, yürü be.
Sar babacığım.
Geliyor.
Kaç yüz metre attınız bu çocuk sarı sarı bitiremedi ya.
Vallahi balık üç yüz kilo mu ne ya?
Tamam, tamam.
Vallahi.
Geldi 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 geldi.
Aha, geldi.
Gönlümün efendisi geldi çocuklar.
Ne yakaladı benim oğlum?
Ne yakalamış bakalım hep beraber.
Aha.
Bakalım. Neymiş? Gargur.
Gargur.
Çakma gargur.
Çakma gargur değil mi bu?
Kargur arkadaşlar.
Evet.
Gargur arkadaşlar.
Haydi bakalım.
Sen bundan sonra Kargur Cemali'sin. <laughs>
Evet arkadaşlar. Küçük bir balık. Bunu suya iade edeceğiz.
Kargur. Ya iğneyi yutmuş.
Yutmuş mu?
Hmm.
Böyle bir güzellik arkadaşlar. O bir de konuşuyor.
<laughs> Evet. Küçük bir balık. İğneyi yutmuş. Kurtarmaya çalışacağız. Kurtarabilirsek.
Suya geri iade edeceğiz ondan sonra.
Herkese rastgele.
Hadi gidip kurtaralım. Evet arkadaşlar. Gürbey kardeşimiz yine güzel bir vuruş aldım dedi.
Bak kafa alıyor, kafa vuruyor bak. Bak bunu bak, şuna bak. Kepçe gelsin.
Gürbey kepçe dedi. Oo!
Baba çupra, baba çupra.
Sargoz, sargoz.
Kepçe getir. Kepçe getir.
Sargoz, sakal sargoz.
Güzel bir sargoz abi, takoz.
Alttaki melanur. Yok, o da sargoz.
İki tane sargoz.
Helal olsun bro.
Yetiştiremedim ya, ikisini aynı anda vurdu ya.
Gürbey'i yetiştiremedim dedi. Bu sefer haklı çıktı.
Arkadaşlar
Kepçelik olmasa da
bunu hiç öldürmeden hemen, bu sağlam.
hemen salıyoruz arkadaşlar. Hemen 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 hop gitti baba.
Ama bu takoz, bu oğlum yiyecek, Miran ağam.
Bu
Çok güzel bir sargoz aldım. Bu da yutmuş arkadaşlar. Çıkar gerçi. Aha yine gitti. Yine gitti Miki.
iğneyi kopardı.
Al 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 al.
Gürbey bir vuruş daha aldı.
Aldı.
Var mı?
Var var var. Kafa vuruyor. Güzel kafa vuruyor.
Oo. Yine geliyor dedi. Arka arkaya gelen güzellikler.
Güzel kafa vuruyor.
Duygularını alalım Gürbey.
Vallahi çok güzel kafa da vuruyor. Gördünüz takozlar gece. Yani artık yemimiz de azalmıştı. Ama saldı gibime geldi. Üstüne de gelmiş olabilir. Yok.
Bıraktı mı?
Var var.
Geldi.
Sargoz mu?
Güzel bir sargoz daha. Ama
Sargoz var. Sargoz.
biraz kalama ver. Bu da melanur.
Aynen.
Yok, sargoz.
Evet arkadaşlar.
Bunu da suya iade ediyoruz arkadaşlar.
Hemen iade ediyoruz. Hop gitti baba. Balığı da al gel. Hava devam arkadaşlar.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Arkadaşlar cümleten hayırlı geceler. Bugün e, yani sonradan çıktık ava. Saat iki buçuk üç gibi. Güzel bir meraya geldik. Bütün balıklardan vardı. Çuprasından, levreğinden hepsine vardı. Karakulak. Tabi ufaktı. Çoğunu geri saldık. Güzel bir av oldu. üç beş parça da aldık. Takoz aldık. Güzel balıklar aldık. Bir dahaki meramızda tekrar görüşmek üzere. Herkese bol şans, rastgele. İğneniz keskin olsun. Herkese rast gelsin arkadaşlar. Surf casting yapıyoruz ama bakın elle tutuyoruz artık. Çünkü balık artık ufaldı. Sürekli vuruyor. CamGöz sayfamızı takip etmeyi unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Balıkla kalın, sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Cümleten hayırlı günler.